Abi sen dal ben dalayım. Hazır mıyız Ate?
Aha, ne oldu lan? Bekle bekle.
Geldim. Bir de bu. Bu var mı? Bu var mı? Oy! Noxus'un gücünü gösteriyoruz adama.
Var onda da.
Oy! YouTube bugün Ati ile birlikte ejderha duosu yapıyoruz. Shyvana ve Pantheon arkadaşlar. Ejder skinlerimizi aldık geldik.
Geldim. Koşuyorum. Koşuyorum dümdüz. Jarvan geldi. Dikkat et. Flash atacak sana.
Çıktım. Var mı Shiva şeye, Morde'ye? Aa, Morde.
Var.
Çok güzel. Devam edebilirsin.
Buna dikkat, buna dikkat. Dikkat et, dikkat et ona. E Q'su var. Aha, ne oldu lan?
Oy! Var mı e?
Var. Bu kadar ama başka yok.
Benden de bu kadar. Abi
Top, top lane'e dive geliyorlar. Top lane'e Fizz geldi. Kaç kaç, direkt topuk. Ben öldüm.
An ally has been slain.
Tamam, Jarvan da öldü.
An enemy has been
Jarvan öldü. Z hadi oğlum Z.
Ama bu, bu da ölsün, bu da ölsün.
slain.
Flash yok. Güzel güzel.
Çok güzeldi bu arada.
Double kill.
Abi ama beni kesme Fizz. Oğlum hiçbir şeyim kalmadı. Oğlum burada ne survival'dık ha chat.
Bu fena play'ler döndü ya az önce. Geldim orada. Var mı W?
Tamam. Var var. Saldım.
An enemy has been slain.
Çok güzel abi.
Ben tam...
Morde sıfır üç oldu bu arada. Ati'nin sayesinde oldu bence. sıfır üç Morde arkadaşlar. sıfır üç olduğuna bakmayın, hala güçlü bu çar.
Unstoppable. Double kill.
Ah be. Ah, çok iyi.
Helal oğlum Z.
Ne oluyorum ya? A P shyvana. Prodigy.
You have slain an enemy.
Oğlum mızrağı canı azken sokun ki arkadaşlar sağlam girsin. Bu gibi karakterlere canı azken vurun mızrağı. Buradan güzel canı arkadaşlar. Mızrağımızı fırlatıyoruz adama. Ve fırsatı gördük, hemen bota teleport atıyoruz.
Tower almaya gidiyorum.
Fırsat bu fırsat abi. Tak. Ana!
You have slain an enemy.
Bir de bu. Bu var mı? Bu var mı?
Bota T P mi atıyor adam? Yo.
Double kill.
Tamam. Bot lane'i hayata döndürdüm Ati ben.
Ben de.
Bizim Fizz öldü.
Godlike.
Z kesti abi. Sen ne durumdasın?
Okeyim ben. Ey.
Oy, oğlum oraya
Killing spree.
Oh.
flash mı attı adam?
Galiba anlamadım ki, ben de failledim sandım. <laughs> Ben bunu maymun ettim. <laughs> Ama ben nasıl öldüm ya?
Shut down.
O kadar da iyi oynamıştım.
<laughs>
Maymun ettim deyince öldüm ya. Keşke demeseydim.
Olsun, olsun.
İzledin değil mi? Nasıl dodge'ladım bütün skill'lerini adamı ya.
<laughs> İzledim. Ben, ben de öldüm lan galiba.
Ama ölmesek çok erken biterdi bu video.
Shut down.
<laughs> Tamam.
Arkadaşlar adamlar üç kişi kuleye vuracak.
Ben de bottayım, ben de bottayım.
Geliyorum.
Oynasana go. Geldim ben de.
Abi sen dal ben dalayım. Hazır mıyız Ate?
Tamam. Bekle bekle gireceğim.
Geldim.
Go.
Oy,
Devam devam. üç saniye var skill'lerime. Bir şey yapamazlar, bir şey yapamazlar.
Tamam.
Flash attılar. Ben ölüyorum.
An ally has been slain.
Öldüm. Hani bir şey yapamıyorlardan. Ah be.
Your team has destroyed
Ölmedi mi?
Ya, ha- hepsi her şeyini attı ya, o yüzden öyle oldu.
a turret.
Ha, hepsinin her şeyi varmış da.
You have slain an enemy.
Oy!
Güzel güzel.
Dikkat abi bizim balığına falan. Mızrak atıyorum uzaktan. Morde'ye de dikkat. Adam güçlü. Abi dalıyorlar. Yavaş. Mızrak attım. Az çıkın.
Tamam. Bir şey olmaz şu an.
Abi çok kötü balık. Giriyorum buraya.
Devam devam buraya devam.
Ta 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 taradım abi Morde.
An enemy has been slain.
Morde bende.
An enemy has been slain.
Aldım Morde'yi.
Tamam.
S sağlam vuruyor.
You have slain an enemy.
Arkadaşlar önce bir. Oha iki.
An enemy has been slain. Your team has destroyed a turret.
Ah be.
Lan.
Lan adam faker mı? Bak. Tak. Aha burada.
Your team has destroyed an
Şu adamı kesmemiz var mı?
Bunu kesiz.
inhibitor.
Var var. Neredesin lan?
Oğlum Jarvan geliyor sana Ati.
Bir şey olmaz herhalde.
Ati ölme Ati.
Q. Ah be.
Ally has been slain.
Sen erken atsa ölmezdin. Biz neşe alıyoruz. Aldık galiba.
Bak. Köşeye nasıl kalkanla geçtim.
Geliyorum. Geldim.
Öldüm. Güzel.
E Ejderha inişi.
Vur oğlum ejderhayı.
Shut down.
Flash attı. Flash'ı yok.
Helal. Var, vur bir tane daha Ati.
iki. Adam ama dümdüz koşuyor ya.
An ally has been slain.
Oğlum Ezreal sağlam oynuyor. Oyunu bitiriyor bizimkiler.
Your team has destroyed a turret.
Yok ya, ben mal gibi oynadım. Adam dümdüz koştu, ben de O J C'ye yere attım.
Sattık galiba.
An enemy has been slain.
Yok yok, satmadık satmadık.
Your team has destroyed a turret.
Bitti hatta galiba.
Bitti. Niye yirmi dakikada bitiyor oğlum şu oyunlar ya Ati?
Yani çok iyiyiz. Yapacak bir şey yok. Adamları stompluyoruz direkt early'de.
An enemy has been slain.
Direkt adamlar stomp yiyor, oyun bitiyor çat diye.
Shut down.
Ben oyun uzun sürsün diye brand aldım.
An ally has been slain.
Onda da <laughs> on beş dakikada bitti oyunda.
You have slain an enemy.
Ben kill alırım kardeşim. Dur şunları keselim. Kardo bir dur ya.
Sen neye bak nasıl tryhard.
A summoner has disconnected.
Yarın yokmuş gibi vuruyor Nexus'a.
Kendinin seri maçı falan herhalde abi adam. Kör etti. Mert sen Teemo'ya karşı iyi oynarsın.
An ally has been slain.
Seni kör edemez. Zaten körsün ya. Sağlam oynarsın.
Enemy double kill.
<laughs>
yirmi altı yaşındasın. Ya dediğin esprilere bak. Yaptığın şeylerden utan.
Bakın arkadaşlar. Yasuo ile önemli olan bu durumlardan sağ çıkabilmek.
You have been slain.
Rek'Sai no flash.
Gank atıyoruz.
You have slain an enemy. An ally has been slain. Double kill.
<clears throat> Geliyorum oraya da.
Tamam.
Swain'e bakabilirsin.
Killing spree.
Oğlum yalnız taptan bir indik. Taptan inmemiz üç kill arkadaşlar. Tapa da teleportla gidiyoruz. Mis. Çok güzeldi.
Tapta olabilir adam ha.
Tamam.
Tapta ölürsen Rift'i açar, tower falan gider.
Peki yardıma geleceğim mi?
Biraz şu an değil. Pasif oyna birazdan. Ya adama girme yani.
Girdim bile. Ah lan!
Turret plating will fall soon. Has been slain.
Ne kadar hızlısın. Tamam, Teemo'yu base'e yolladık. Teleportu var mıydı lan bu adamın?
An ally has been slain.
Abi teleportu varsa adamın sıç... Kaç. Baba kaçar. Blind'liyim zaten. Tamam.
Rampage. Your team
Oğlum dört yüz. Ne oluyor?
Yardım var mı?
Geliyorum.
Bak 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 bana bak.
Geliyorum, yavaş geliyorum ama dikkat. Ah be.
enemy killing spree.
Kestin bence. E'si var.
Öl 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 minyon öl.
Milyonlardan ölecek.
Minyon öl. Koyarım öl.
An ally has been slain.
Flash'ın var.
Enemy killing spree.
İlk başta yapsaydın öldürmüştün ama atmamak için bile verirsin ya. Pyke öldürün şunu. Hah.
Shut down. Your turret has been
Çok güzel.
Arada Teemo da kaynadı lan.
Çok güzel oğlum Pyke.
double kill.
Helal olsun sana. Oğlum Yasuo'yla taptan yarı kaçtık. Hala da bottan yarı kaçmış onlar da arkadaşlar. Tersten yardılar bize.
Bota da gank attık.
Aa, teleport geliyorum bot lane.
Neyse Pyke öldürdü oraya.
Has been slain.
Swain'e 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 arkadaşlar.
Lan bot.
Noxus'un gücünü gösteriyoruz adama. Tak. Tak oğlum git. altı yüz gold'u
Shut down.
Bir de bir de.
cebimize koyuyoruz chat. Braum'la mesela şimdi bot lane'de oynayacağız abi. Hadi Braum. Göster oğlum.
Mesela gidip Braum.
Göster Freljord'u oğlum.
Braum'la Baron almıyoruz solo.
Your team has destroyed a turret.
Evet, biraz sıçanzi burada arkadaşlar.
Rampage. An ally has been slain. An enemy has been slain.
Geliyorum oraya kan. O bot lane çok güçlü yalnız.
Shut down.
O Swain falan çok fed. Orası senin için sıkıntı olabilir.
Ben Swain'in bu kadar güçlü olduğunu bilmiyordum.
Olmuş bile zaten.
Bir, ikincisi Braum hemen girer sanıyordum. Thresh iyi oynadı. üç beş dokuz on arkadaşlar.
An ally has been slain.
Ya! Ah!
Abi ölmeyin. Ben bot lane'de Teemo'ya karşı cebelleşiyorum.
<coughs>
Tamam. Mantarı dodge'ladık arkadaşlar. Doji'ye. Bakın.
Barondalar.
Barondalar.
Git oğlum Teemo. Ben bottan kule alıyorum. Baron alıyorlar mı? Alamıyorlar. Tamam güzel.
Enemy killing spree.
Alıyorlar mı lan? Vayne buraya bir şey attı. Bottan yarıyorum Mert. Yardım abi bottan.
Alamadılar Baron'u bunlar.
Tamam güzel. Kule aldık. Adamlar hiçbir şey alamadı. Yok mu buraya pink ward abicim? Drake'i veriyor muyuz? Yapma Pyke işte onu. Aldım.
Down. Enemy rampage.
Hook attı.
Killing spree. Double kill. Enemy double kill.
Hadi Mert. Hadi oğlum.
Shut down.
Hadi lan. Yapma.
Teemo var arkasında.
Uf. Fight'ta Swain'i falan kesmek gerekiyor herhalde. Yapmayın oğlum.
An enemy is dominating. An ally has been slain.
Ya şu Thresh var ya.
An enemy.
Thresh taşıyor. Abi yapmayın ya. Bari tutun oyunu biraz daha. Pyke oyalıyor.
Your turret has been destroyed.
Çok güzel Pyke. Bitir, bitirmesinler yeter abi. Hala şansımız var. Ne oluyorum? Pyke yapma. Thresh yine mi taşıyor abi?
Evet öldüm.
Zhonya yok mu?
Yok. Solo carry attı bu adam oyuna bu arada. Tek başına.
Ramses yüzünden kaybettik ha. Belki Aphelios'la Braum tutar. Braum koş! Koş!
Oğlum demek çıkmıyor ki çardan bizim.
Koş! Koş! Braum'u koş! Oğlum Aphelios.
Oha.
Your turret has been destroyed. Enemy double kill. Ace.
Thresh çok iyi oynuyor.
Defeat.
Of. Az vurmuşlar harbiden.
on dört K vurmuş adam.
Evet YouTube. Elimizden geleni yaptık. Thresh taşıdı. Bizde bot lane yoktu. Eksik oynadık. Elimizden geleni yaptık. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videoda görüşürüz. Öptüm.